Oo, çok güzel oldu.
Oo, işte bu çok güzel oldu.
Çok, oo, hakikaten çok güzel oldu. Dur artık, gelme artık. Gelme artık çünkü fincanda yerimiz kalmadı. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün de sizlerle ee, neydi? Momin'in vanilyalısını yapacağız. Bakalım e, bunları aldığım yer Momin'in ürünün hem sağlık açısından hem şey açısından e, çok iyi, çok kaliteli olduğunu söylemişti. Bakalım nasıl olacak? Bin bir çeşit kahvemizin e, çeşitli şeylerini yapmaya devam ediyoruz. Hemen bol köpüklü, meşhur bol köpüklü kahvemizden şöyle bir buçuk çay kaşığı atmayacağım. Daha önceki videomda e, ballı yaptığımız videomda şey olmuştu. Biraz kahve acısı gelmişti. Bu sefer kahveyi biraz azalttık. Hemen vanilyamızı atalım. Şöyle iki kapak vanilya atacağım. Evet, iki kapak vanilyamızı attık. Şekerimizi ilave edelim. Çok az daha şeker atacağım. Suyumuzu ilave edelim. Evet, suyun hepsini atmayacağım çünkü iki kapak vanilya attık arkadaşlar. O yüzden atmayacağım. Ee, evet, çakmağımız yok. Çakmağımızı unutmuşuz arkadaşlar. Hemen geçelim çekime. Pardon. Ee, karışıma. Evet. Bakalım vanilyalı bol köpüklü Türk kahvemiz nasıl olacak? Momin ürünün vanilyalısı. Evet arkadaşlar, bir süre ocağın üstünde kahvemizi karıştırdıktan sonra kahve, vanilya, şeker ve suyun birbirine karışmasını sağladıktan sonra Şimdi kahvemizi evet ağır ağır olmaya başlıyor. Bol köpüklü kahvemiz. Bakalım bunun tadı nasıl olacak. Kahve, kahveyi seviyorsanız arkadaşlar, e, ballı, hani şeker yerine bal atmanızı öneririm. Daha önce ballı yaptık. Ama e, farklı tatlar olarak da arıyorsanız e, bakalım, yani karpuzlu, doğal karpuzu denemeyin. Limon, doğal limon <laughs> denemeyin. Onlar çok kötü oluyor arkadaşlar. E, onlarda başarılı olamadığımız için biz de bu şekilde şuruplarla e, tatlı nasıl olacak onları deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, kahvemizin köpüğü oluşuyor. Hemen ilk köpüğünü alalım şöyle fincanımıza. Kahvenin köpüğü arkadaşlar, e, bazı arkadaşlar da görüyorum kaşıkla alıyorlar cezveden fincana. E, ben bilmiyorum, biz şöyle bir şey yapmadık. Böyle daha güzel oluyor aslında. Gördüğünüz gibi. Hop. Biraz. Oo, çok güzel oldu.
Oo, işte bu çok güzel oldu.
Çok, oo, hakikaten çok güzel oldu. Dur artık, gelme artık. Gelme artık çünkü fincanda yerimiz kalmadı. Evet arkadaşlar. Bol köpüklü vanilyalı kahvemiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Köpük olarak on numara bir e, köpük oluştu. Gördüğünüz gibi hala cezvemin içinde de kahve var aslında.
Continue.
Evet, e, vanilya, vanilyalı kahvemiz nasıl olmuş? Hemen onun tadına bakacağız.
Koku?
Bunda, bunda vanilya kokusu var arkadaşlar. Fincanımız biraz batmış, e, köpüğünü alıyoruz, alıyoruz derken. Ama gerçekten vanilya tadı geliyor koku olarak. E, güzel bir, hoş bir kokusu var arkadaşlar. Tadına bakalım.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Çok samimi söylüyorum. Harbi söylüyorum. Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Denediklerimizin hepsinden güzel mi yani? Yaklaşık ee, bayağı çok denedik zaten.
Valla biraz şekeri fazla olmuş da e, biz şekerli seviyoruz diye biraz şekerini fazla attığımızdan mıdır nedir? Biraz şekeri fazla olmuş. Ama koku olarak, tat olarak gerçekten samimi söylüyorum vanilyalı e, on numara olmuş. Biz arkadaşlar bunun e, Momi'nin e, vanilyalı şurubunu büyük aldık. E, tabii ben bunun gramajına bakmamıştım. E, büyük ama siz sadece kahve olarak kullanacaksanız bunların küçükleri var arkadaşlar. Küçük e, şişelerinden alabilirsiniz. Yalnız pastalara e, veyahut da başka işlerde de kullanacaksanız alın. Hem pastanızı yapın hem kahvenizi yapın. Gerçekten on numara olmuş arkadaşlar. Halit sen de dene istersen tadına bak.
Evet arkadaşlar, e, kameraman olarak e, bir de ben bakacağım yapmış olduğumuz vanilyalı kahvemizi. E, ben de tadına bakayım.
Ballı'daki videoda Halit e, kahvenin acısı geldiği için e, fazla bir puan vermedin. E, bunda kahvenin acısı geliyor mu?
Arkadaşlar bal yaptığımız videoda ben birazcık e, çok hoşuma gitmemişti. Hani güzeldi fakat e, biraz bahane buldum diyebiliriz. Fakat bunda gerçekten e, tüm samimiyetimle söylüyorum. E, tüm videolarda kameraman, çoğu videolarda kameramanlığı yapan bendim. E, dolayısıyla tüm yaptığımız kahveleri tattım. Fakat e, en çok beğendiğim şu an içtiğimiz vanilyalı kahve oldu arkadaşlar.
Neden? O da tadı çok, e, şeker çok olduğu için mi? Kahvenin acısı gelmediği için mi?
<laughs> Evet, kahvenin acısı gelmedi. E, fakat vanilyanın tadı da hissettiriliyor. Kokusuna bakmadım. Kokusuna da bakayım. Hem kahve kokusu hem vanilya kokusu gerçekten birbirine birleşmiş şekilde çok güzel bir şekilde geliyor arkadaşlar. Tat olarak dediğim gibi muhteşem. Köpüğü de biraz önceki videomuzda gördük.
<laughs> Aynen, köpüğü çok güzeldi.
Ee, köpük tamam, tat tamam, kokusu da güzel olduktan sonra başka bir e, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, gerçekten Momi'nin e, ürünü e, bilmiyorum hani markasından mı e, ama Unicomix'inkine göre çok daha güzel.
Çok çok daha iyi.
E, ama belki vanilyalı olduğu için biraz e, şeydir bilmiyorum.
Ama şimdi hı hı.
Ama e, yani sağlık açısından da e, Aldığım yer e, şey dedi, yani Momin'i önerdi. Fiyat olarak biraz pahalı ama gerçekten biz e, kahvede tat olarak, koku olarak çok beğendik. Çok hoşumuza gitti. Yani
Sizin de beğeneceğinizi düşünüyoruz arkadaşlar.
tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, on numara bir kahve oldu. E, yani az önce de e, kahve yapım aşamasında da söylediğim gibi eğer kahve içmeyi seviyorsanız e, farklı çeşitlerini de deneyin. E, ya biz sizin yerinizde deneyip test ediyoruz. E, ama gerçekten vanilyalı güzel, vanilyalıyı tavsiye ederim.
Bizim zaten
Size çok beğeneceğinize eminim.
hani e, hep klasik kahve içmektense değişik tatlar denemeniz e, gerçekten de e, güzel oluyor, eğlenceli oluyor. Haksız mıyım?
Diyorsun.
<laughs> Benim yorumum bu yönde.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki e, kahvemizde görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
E, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bu arada e, bir de yemek kanalımız var arkadaşlar. Yemek kanalımızı da takip ederseniz sevinirim. Orada da e, Yakup arkadaşım, Yakup Ustam var. E, çok güzel yemekler yapıyor arkadaşlar. E, Google veyahut da YouTube aramasına yemekte görüşürüz yazdığınız zaman muhtemelen e, karşınıza videolarımız çıkacaktır. O kanalda bize ait. E, takip edip bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için te- teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.